Evet.
135 milyar metreküp doğalgaz bulundu.
Evet.
Cumhurbaşkanı açıkladı bunu. Enerji Bakanı da açıkladı. Daha önce de bulunmuştu. Ne düşünüyorsun abi?
Tamam abi. Gene pahalıya kullanacağız ki. Hiçbir şey düşünmüyorum.
Güvenin yok mu? Vatandaşa olumlu anlamda etkisi olacağına dair.
Ya hiçbir şeye güvenim yok kardeşim ya. Ne güveni ya? Millete baksana hep kırılıyor işsizlikten. Hangi güvenden bahsediyor?
İş beğenmiyorlar diyorlar.
Kim beğenmemiş iş? Adam yıllarını verecek, dokumacı olacak.
Öyle deniyor.
Ben sana 3000 lira vereceğim. Niye versin? 20 yıl çalışmış.
İşçi misin?
Evet ama bizim işler de bir duruyor bir açılıyor. Bir duruyor bir açılıyor. Bu da pandemiden dolayı diyorlar yani.
Siz desteklediniz mi hükümeti peki daha önce?
Ben hiçbir zaman desteklemedim. Çünkü bir hükümette bu kadar uzun süre durulmaz yani. Duruldu mu durulmaz abi, yönetemez.
Hiçbir parti bu kadar uzun süre bir ülkeyi yönetmemeli mi?
Tamam onu yapmış, bunu yapmış, köprüler yapmış. Geçemedin köprünün parasını benden alıyor. Yapmış ama benden çıkıyor parası. O zaman dediklerimi de yap. Buraya bir sürü Suriyeli gelmiş. Misafir bir ay, bir sene olur, 5 sene olur. Dur lan. 5 sene olur, 10 sene, 15 senedir buradalar. Ne biçim misafirlik ya?
Yarın ne olacağını Allah bilir, değil mi?
Tamam, sizin güveniniz var mı peki?
Ha, benim pek güvenim yok.
Neden abi?
Ya baksana yani her şey çok pahalı ya, her şey pahalı.
Neden pahalı her şey abi?
Nesi millet daha zor, zor geçiniyor millet ya.
Siz?
Ya ben de zor geçiniyorum. Ha.
Sebebi nedir peki bu pahalılığın? Bu ekonomik problemlerin?
Ya. İşsizlik, hayat pahalılığı.
Tamam bunlar var.
Ha.
Neden bunlar var ama?
Vallahi Türkiye'de ne bileyim yani normal göründüğü gibi değil. Zar zor halde de ayakta duruyor.
Siz peki hükümeti desteklediniz mi?
Önceden desteklemiştim.
Şimdi pişman mısınız?
Şimdi pişmanım tabii.
Seçim olursa kime oy verirsiniz abi, belli mi?
Vallahi orasını bilemem ki şimdi.
Efendim?
Orasını şimdi renklere bir şey diyemeyiz.
Kararın yok mu şu anda?
Kararım bu arada. He?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyoruz da.
Mansur Yavaş'ı biliyor musun?
Mansur.
Takip ediyor musun?
Ankara'nın şeysi Büyükşehir Belediyesi.
Oy verir misin Mansur Yavaş aday olursa abi?
Verir.
Cumhurbaşkanı ve Enerji Bakanı 135 milyar metreküp doğalgaz bulunduğunu açıkladı. Ne düşünüyorsun öncelikle?
Valla
Daha önce de olmuştu.
bu oldu. Onlar da gidecek. Onların parası da gelmeyecek bize, gidecek. Anladınız siz.
Nasıl yani?
Yani 2002'den beri yeter artık. Bak ben 99 doğumluyum. Benim babam tam hastası bunların. Nefret ediyorum, sevmiyorum. Geçen Ayasofya'yı açtın, iyi güzel. Ezanı Muhammed'i yükselttin, o da çok güzel. Ama kalkıp da sen o Ayasofya'yı açan Atatürk'e, müze yapan Atatürk'e kafir diyemezsin. O zaman gideceksin Arabistan'a. Sen benim ülkemin kurucusuna kafir diyemezsin. Sen kalkmışsın kafirler bilmem ne diyorsun. He, zalimler diyorsun, kafir diyorsun.
Zalim ayrıca.
Bunu Cumhurbaşkanı'nın yanında diyorsun ve hiçbir şey denmiyor. Diyor ki 2023'te her şey belli olacak. 2023'e kalmasın, gelsin şimdi söyleyelim. Hani diyorlar 2023'te neyin ne olduğunu göreceğiz diye. Şöyle olacak, şöyle bitecek. Şimdi söylesin, korkmasın. Hani diyor ya Allah'tan başka kimseden korkmayız. Korkmasın. Korkmasın ya.
Konumuza gelelim. Doğalgaz bulundu dendi.
Bulundu.
135 milyar metreküp. Özellikle bununla ilgili vatandaşa şu şekilde bir çağrı da yapıldı.
Evet.
2023'te vatandaş buna ulaşacak.
Hep öyle oluyor.
Yani kıyıya doğalgaz 2023 yılında gelecek. Siz güveniyor musunuz buna?
Güvenmiyorum. Neden? Çünkü ben dediklerine hiçbir şekilde inanmıyorum. İnanmıyorum abi.
Neden inanmıyorsunuz?
Samimi değiller mi sizce?
Değiller.
Neden peki böyle söylemler yapıyorlar sizce? Bu tarz söylemler neden gerçekleşiyor?
Abi adı üstünde şimdi. Nedense seçim yaklaşıyor, bir şeyler oluyor. Seçim yaklaşıyor, onu buluyor. Seçim yaklaşıyor, Anıtkabir gezileri. Gazi Mustafa Kemal bizim başkomutanımız. Seçim bitiyor, iki tane ayyaş oluyor. Ne diyor Uğur Mumcu? Bu ülkede banka soymak kar maskesiyle, Atatürk ülke soymak Atatürk maskesiyle. Nedir bu Atatürk düşmanlığı? Sen bu ülke kanla alındı. 15 yaşında Kınalı Aliler savaştı. Gelmiş burada Suriyeli sefasını sürüyor. Ben bunu kabul etmiyorum.
Peki AK Parti'yi desteklediniz mi daha önce?
Desteklemedim.
Hiç desteklemedim.
Yanımdan geçsin selam bile vermem hiçbirine.
Şu anda
CHP'yi de desteklemiyorum. Seçime gelince, 2023 seçimine gelince de oyun Mansur Yavaş'a. Aday olursa.
aday olursa yani
Ama her defasında olmayacağım diyor.
Benim yaşım 75.
evet.
2000'den sonra solcu oldum. Sağcının Allah'sıydım. Tövbe aşağı. Sağcıydım. Bu adam geldi beni solcu yaptı.
Neden amca? Neden amca?
Yaramaz.
Anladım. Amca bir şey soracağım.
Ha sor buyur.
Şimdi 135 milyar metreküp doğalgaz bulduk dedi Cumhurbaşkanı Karadeniz'de.
Ha. Evet. Evet.
Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyor.
Neden?
Pasifist. Gider tabii Allah. Ya çıkarsa da sana bana yaramaz. Ben ağır sanayiden 25 sene çalıştım. Demir çekmedi 25 sene. Anam ağladı. Kaç para maaş alıyorum biliyor musun?
Siz oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Hiç gelmedim.
Kim düzeltir Türkiye'nin halini? Kim gelsin?
Ben bunlara oy vermedim.
Kim aday olsun peki?
Ama bundan beterini yaptı. PKK'ya veririm. Bak bu kadar. Ben Romeliyim. Ben 7 yaşında geldim bu memlekete. 7 yaşında geldim bu memlekete. Ben bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çekil, çekil. Ben de konuşma.
HDP'yi mi diyorsun?
Evet.
Sen nereden geldin amca Türkiye'ye?
Ben Makedonya'dan geldim 54'te.
Anlaşılıyor zaten.
Bak ben oyumu AK Parti'ye verdim. Bana çıkarsa bir daha AK Parti'ye oy vereceğim. Ben pişman değilim.
Abi bir dakika, şimdi bizim sorumuz da şu: 135 milyar metreküp doğalgaz bulundu.
He.
Dün itibariyle Cumhurbaşkanı ve Bakan açıkladı.
Tamam.
Dediğiniz gibi.
Tamam.
Ne düşünüyorsunuz?
Benim gazeteci arkadaşlarım var Zonguldak'ta. Enerji olacakmış o yani. Gazeteci arkadaşlarım var Zonguldak'ta.
Fiyatlar düşmez. Burada ülkede kalkan fiyat bir daha düşmüyor. Vallahi düşmüyor. Hani bize yansıması olmayacak. Olumluya olumsuz bize yansıyor yani. Olumsuz olur.
Bir dakika.
Olmaz abi, bu ülkede kalkan hangi şeye indi ki? Bu ülkede kalkan abi bu ülkede kalkan ne indi ki?
He, niye?
Hangi fiyat indi?
Kaçak elektriği kullanıyor doğru o zaman?
Önceden de bulundu. Neden düşmedi yani? Onu demek istiyorum.
Abi Allah'ını severseniz bakın etrafınızda.
Ben abi çıkarsa oyu AK Parti'ye vereceğim abi.
İnsanlar aç abi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kazanacak.
Sormayalım mı sana?
Bu sefer
O zaman tamam.
insanlar
Lütfen şey yapmayalım. Çekelim, konuşalım. İstiyorsanız konuşun. Tamam o zaman. 135 milyar metreküp doğalgaz bulundu Karadeniz'de.
Evet.
Cumhurbaşkanı ve Enerji Bakanı açıkladı bunu.
Açıkladılar.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Daha önce de bulunmuştu.
Ben şunu sana söyleyeyim. 2015'te de petrol bulduk demişlerdi. 2021'e geldik. Bir şey yok ortada. Bundan önce de bulduk dediler. Bir şey yok ortada.
Bilal Erdoğan'a gemi alıyor o parayla.
İnanmıyoruz. Hani kimse kusura bakmasın. Bize de buradan parti Milletvekilleri, Cumhurbaşkanı kızmasınlar. İnanmıyoruz kardeş, inanmıyoruz. Artık yeter, 20 sene oldu. Bir değişiklik olsun artık yani.
Bir de bir şey yapıyor, dini çok katıyor. Mitinge çıkıyor, din diyor. Adam ne yaptı? Laikliği getirdi. Dinle devlet işlerine, dine her şeyi katmayacaksın dedi adam. Katmayacaksın abi. Sen onu yapıyorsun, Allahu Ekber diyor. Sen bunu yapıyorsun, dini katıyorsun. Amerika'daki bir ara hoca efendisiydi, ne oldu?
Şimdi diyelim bir partiyi eleştirdiğin zaman hemen diyorlar vatan hainisin. Ya kardeşim niye vatan haini olayım? Bu arkadaş herkes bir partiye oy verebilir.
Düşünce özgürlüğü kalmamış abi. Mesela diyelim bir şey konuşacağız,
Kimse vatan haini değil yani. Ama artık bir değişiklik olsun yeter yani. Bak bu kadar insan değişiklik istiyor.
Abi peki kim bilecek biri var mı Türkiye'de?
Kim gelsin? Ha bak, Bak Meral Akşener gelirse vereceğiz, destekleyeceğiz.
Kimi görüyorsunuz?
Mansur Yavaş gelirse destekleyeceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu olsa gelirse destekleyeceğiz artık. Yani bir değişiklik olsun artık.
Zaten ittifaktalar biliyorsunuz.
Evet, evet, Millet İttifakı.
Tek bir aday
Bir değişiklik Abi deneyeceğiz yani.
Çözebilirler mi peki?
Çözecekler tabii.
Ben bu seçimden umutluyum mesela.
Yani
Bu seçimde harbiden bir şeyler Bir şeyler değişecek abi çünkü yani Z kuşağı Z kuşağı okumuş kuşak, okumuş kuşağı hani kandıramazsın kolay kolay.
Ben öyle zannediyorum ama hiç. çıkıyorlar işin içinden.
Ben AKP'yi destekledim zamanında. Yalan söylemiyorum. Düşmanı da değilim.
Pişman mısın?
Evet pişmanım. Ben zamanında verdim, yalan söylemiyorum yani. Ama şimdi
Yani pişmanım ben, keşke vermeseydim.
yalan söylemiyorum yani. Vermiyorum abi. Vermiyorum. Neden? Benim için okuma önemli. Benim için en önemli ne biliyor musun? Adalet, dürüstlük. Dürüst olsun, adalet olsun, başka hiçbir şey istemiyorum.
AK Parti iktidara geldiğinde bunu 3Y dedi. Yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluk. Bunları yok edeceğiz dedi. Yapabildi mi bunları?
Hayır, yapamadı.
Şimdi siz adalet dediniz ya, o yüzden
Yapamadı. Bak yapamadı. Ben esnaftım burada. Esnaflık yapıyordum. Şuraya gidin. Kimseyi kötülemiyorum. Bir tane Türk esnaf kaldı mı burada? Kaç tane Türk? Sen kameracı, kameraman gelsin. Kimseyi kötülemiyorum. Kaç tane Türk esnaf kaldı burada? Burası Bursa. Kaç tane Türk esnaf var burada?
Çarşamba Mahallesi Küçük Halep oldu. Biz oraya Halep diyoruz. Kanla aldığımız ülke Araplarla doldu.
Valla doğru abi.
Kanla aldık. Nene Hatunlarla, Kınalı Alilerle, bilmem hangi onbaşılarla, Ahmetlerle, Mehmetlerle aldık. Şu an burası Suriyelilerle doldu. Bana desin ki kardeşim ben size de bakarım onlar ama bana bakmıyor, onlara bakıyor.
Bir kesimde Türkiye'de hiçbir sıkıntı olmadığını, Türkiye'nin bolluk içinde olduğunu, hatta dünyada bir numara olduğunu söylüyor.
Amerika bizi kıskanıyor diyorlar ya.
5 tane arabam var diyor.
Bunlar A Haber'i izliyor çünkü.
Niye böyle?
A Haberi izliyorsun, ülke yükseliyor. Ortalık yolu yok bunun.
135 milyar metreküp doğalgaz bulundu.
Ya bulunmuş olabilir ama bunun bize hiçbir faydası yok.
Neden?
Neden? Geçen belki bir hafta oldu olmadı yine doğalgaza zam geldi. Yani biz bu sene 2021'in ortalarındayız. Belki dördüncüye falan geliyor. Yanlış hatırlamak, ya yalan da söylemeyeyim şimdi.
Toplam %6, %7 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
%6, %7 falan oldu. Ya bu sene sonuna kadar muhtemelen %8, %9 diye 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 %53'ü bulacak.
Bizi buradan eğer duyuyorlarsa, seslerimiz onlara gidiyorsa herkes ne diyor biliyor musun? Artık bir zahmet bir an önce şu seçimleri getirin ya kardeşim. Yaklaştırın yapalım şu seçimi yani.
Aynen bu seçimler gelsin.
Lütfen yani özür diliyoruz yani.
Yoksa bu ülke 2023'ü kaldırmaz. Ben inanıyorum 2023'te Mustafa Kemal Paşa'nın evlatları gereken cevabı verecek. Değil Kuvayi Milliye, onu da kurarız. Z kuşağı da kurarız, B kuşağı da kurarız. Ama 2023'te hepsine goodbye diyeceğiz Allah'ın izniyle.
Piyasaların seyrini Cumhurbaşkanı ve belli kişiler belirliyor. Paralar arada uçuyor.
Bir de HDP'den bahsediyorlar ya. HDP'nin 65 tane belediyesi vardı. Şu anda 60'ını kayyum atandı. Bunlar Elinde 5 tane kaldı, o da MHP'ye geçecek.
Bir de anayasayla ilgili söyleyeyim.
O da özerkliktir MHP'ye.
Anayasa çok önemli. Herkesin hakkını verebilirse, hepimiz içinse anayasadır. O zaman piyasalar düzelir.
Abi adalet var mı sence?
Yoksa yok.
Adalet var mı sence abi? Bak abi şimdi şöyle bir şey bak.
Onu da anayasada karşılayacaklar.
Abi ben Sedat Peker'i bütün şeylerinden beri izliyorum. Tamam mı?
Evet.
Adam bir dünya bak bir kamyon şey söyledi. Bunu herhangi bir vatandaş veya da başka bir parti, o parti hariç başka bir parti herhangi birine söylemiş olsaydı şu anda içerideydi. Sorgusuz sualsiz içerideydi.
Şimdi
Adam bir dünya bir kamyon şey söyledi. Herhangi bir şekilde bak, Türkiye'de hiç savcı yok mu abi?
onları bana göre MİT'in işi.
Abi MİT'in işi değil.
Şimdi anayasa hazırlandığında her şey yapılır bana göre.
Hayır abi öyle bir şey yok. Abi adam bir saniye bir şey söyle. Adam düne kadar iyiydi abi.
Vallahi haklı Sedat Peker.
Adam her zaman doğruyu konuşuyor abi. Bak bu memlekette doğruyu konuşanın yeri yok.
Ya Avrupa'daki insanlar genelde ekonomiye bakar.
Adam
Doğruyu konuştuğu için Türkiye ona düşman değil mi?
tamam, adam doğruyu konuşuyor ama adam doğruyu konuşuyor ama arkasında duran yok ki adamın. Adamın herhangi bir adam bir dünya bir şey söyledi, tamam mı? Bir savcı bir şeyde çıkıp da ya kardeşim ya sen böyle bir suçlama var ama hani bunun arkası hani bunun bir aslı var mı diye kimse hiçbir şey söylemedi. Neden?
Soruşturma.
Yok işte yok.
Kimse yemeyecek ki.
Bir dakika söyle.
Kimse yemeyecek abi. Durmak ise ne bak mesela sen burada konuşuyorsun. Tamam bana göre de doğru adam söylüyor. Sen git bir gün arkasında dur. De ki çık burada devletin ortasında de ki ben arkasındayım. Ne oluyor?
Ben o adamın her zaman arkasındayım.
Bir şey söyleyeyim, ben de söyleyeyim. Sedat abi hep herkes tanıyor. Sedat abi bu sene 2 ay, 1,5-2 ay oldu bunları açıklamaya başladı. İktidar Partisi'ni çok iyi destekleyen bir insandı.
Hala da destekliyor. Hala yo.
Araları açıldı.
Nasıl aralar açıldı? Abi şimdi şöyle bir şey bak.
Açıldı.
Şimdi şöyle bir şey
Pazar günü de Tayyip abiyle helallaşacağım dedi. Video görmedik yani neler söyleyecek. Bir şey söyleyeyim. Biz bu ülkenin milletiyiz değil mi? Yani dışarıdan bir yerden gelmedik. Her şey bizim için. Adalet olsun. Gençler okuyor.
Var mı abi adalet? Adalet var mı?
Gençler okuyor, hukukçu oluyor, avukat oluyor, savcı oluyor. Bunlara kimse müdahale etmesin. Gereken şeyi bunlar yapsınlar yani.
Abi kimse yapmıyor ki. Bak
yapamıyorlar.
Niye yapamıyorlar?
Yapamıyorlar.
Niye yapamıyorlar? Yapsınlar, o bu ülkenin savcıları değiller mi? Bu ülkenin hakimleri değiller mi?
Ya, niye yapmıyorlar?
Ya bir adam suç örgütü de olsa bir tane iddiada bulunuyor, bir tanesi çıkıp savunmuyor.
Onu konuşuyoruz. Neden?
Bu devirde koskoca Sedat Peker'i de indirmek yürek ister biraz.
Yok onu demiyor.
Devlet değil mi?
Hayır hayır.
He?
Demiyor.
Devlet değil mi? Devlet
ile ilgili, pardon abi bir dakika bir saniye, iddiaları ile ilgili soruşturma başlatılmıyor diyor. Niye yapmıyor?
Onu diyorum, niye yapılmıyor?
Abi, adalet yok.
sen bir tane olay Şikayet etsem. Bir dakika, ben şikayet etsem desem bu bir cinayet işlemiş. Devlet sana hakkında soruşturma başlatmayacak mı? Nasıl hayır?
Soruşturma diyor. Doğru söylüyor. Adam o kadar şey söyledi. Niye soruşturma açılmıyor? Adam
He? Türkiye Cumhuriyeti Muz Cumhuriyeti mi? He, Muz Cumhuriyeti mi?
He, muzcu. Ben şimdi bir suç işlesem, hiç işlemesem, şu an konuştuğum için bile beni alabilirler.
Allah Allah.
He, onu niye almıyorlar? Niye soruşturmuyorlar? Belki adam yalan söylüyor, açıklasınlar, yalan söylediğini ispatlasınlar. He?
Otelde yapıyor röportajını. Sedat Peker.
Nereden biliyorsun?
Öyle diyor.
Ya bırak o işleri ya.
Yalandır onlar, montajdır, bakmayın onlara. Bakmayın, montajdır onlar.
Bitirelim mi?
Oğlum ne montajı ya?
Abi konumuza gelelim.
Adam montaj da yapsa.
Son soruyu sana soralım ve bitirelim.
Sor gözüm sor.
Abi şimdi dün itibariyle 135 milyar metreküp doğalgaz bulundu dedi Cumhurbaşkanı ve Enerji Bakanı.
He. He. Evet. Olabilir.
Ne düşünüyorsun?
Ya ben samimi söylüyorum, inanmıyorum.
Neden abi?
İnanmıyorum. Bu kadar şeyden sonra sen inanır mısın?
Neden inanmıyorsun? Sen söyle neden inanmadığını.
Ben inanmıyorum abi, bu kadar adam bak bir sürü itirafta bulundu.
Bu kadar şey nedir?
Hepsi de delilli ispatlı, çürütemediler de değil mi?
İnansak da bize faydası olmaz. Yine zenginlere faydası olacak.
Ya onu geç. Yani de bana faydası olmasın.
Anladın mı? Bize faydası olmayacağını biz çok iyi biliyoruz.
Zaten olmuyor. Bize
Olmaz. Yine kendilerine faydası olacak.
Kardeşim bak, bize faydası olup olmasına ben onu geçiyorum. Bugün adam yalancı da olsa bir itirafta bulunuyor değil mi? Bunu soruşturmaları lazım. 5 tane 6 tane itirafta bulundu. Bir tanesini çürütemediler. Ve bir tane hakim, bir tane savcı, yürekli bir tane insan çıkmıyor. Ha ben vatandaşım. Yani vatandaşlık görevim olarak bunu söylüyorum. Anladın mı? Yani bunu Ahmet Mehmet beni ilgilendirmiyor gözüm he.
Bu arada artı kendisi Sedat Peker artı AKP'li kişileriyle görüştüğü,
He. He. Ya fark etmez, Türkiye Cumhuriyeti'yim.
görüntülerini ifşa alıyor şu anda.
Yani bir tane delikanlı savcı, hakim çıksın. Hani bu memleketin ekmeğini yediği okullarında okudular ya. Bu ülkenin kanunlarını savunmak için oraya yemin edip çıktılar değil mi? Çıksınlar savunsunlar aslanlar gibi. Demek ki korkuyorlar. Bak biz erkeğiz, nasıl konuşuyoruz? Delikanlıyız yani. Biz söylüyoruz, vatandaşız, bizim bir gücümüz yok ha. Ama biz konuşuyoruz. Bize bu fırsatı verdiniz, biz de söylüyoruz. Onlar da çıksınlar, yalan da olsa ispat etsinler, biz de inanalım. Öyle değil mi? Doğru olanı görelim. Ama ben inanmıyorum yalan söylediğine. Çünkü 5 tane 10 tane itirafta bulundu. Bir tanesinin delilini ortaya koyamadılar. Ve hiçbir soruşturma da başlamadı gözüm.
Bununla ilgili bir çürütme de yok, soruşturma da yok, araştırma da mı yok?
Anladın mı? Tabii. Metreküp metreküp hepsi hikaye.
Ve bu arada mecliste bununla ilgili önergeler veriliyor. Sedat Peker'in iddiaları ile ilgili araştırma yapılsın, komisyon kurulsun, reddediliyor.
Evet. Evet. Mafya değil mi? Adam mafya, suç örgütü bilmem diyor. Bak, bak ben diyor falan adamı öldürttüm diyor. Kardeşim gitti.
Evet, kendisi suçunu bile itiraf ediyor, evet.
He, itiraf ediyor, gitsinler abi.
Düşüncemi söyleyebilir miyim? Sedat Peker'in de arkasında birileri olduğunu düşünüyorum ben. O adam yalnız olmasaydı oraya rahat rahat çıkıp konuşamazdı abi bence.
Aslan bizim mevzumuz arkasındaki önündeki değil. Şimdi ben bir iftira atarım.
Ortada bir suç.
Ben bir iftira atarım. Tam arkamda siz varsınız. Ben bir iftira atarım ama devlet bunu ortaya çıkarmak zorundadır. Yalan olsa da.